Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepinize güzel, keyifli bir pazar günü diliyorum. Bir şey çıt etti ama ne oluyor, ruhlar mı bastı dedim. Hepiniz pazar sohbetine hoş geldiniz. Çaylar, kahveler hazırdır umarım. Bu hafta yine haftanın fotoğrafını birlikte çekeceğiz. Eser miktarda Star Wars haberlerimiz de var. Ona göre vaziyet alın. Sevgili Bert... Bert... Allah Allah, bugün ne oluyor acaba? Sevgili Bertan Seven ve Oktay Sığırcı'ya da her hafta olduğu gibi katkılarından dolayı teşekkürler. Katıl destekçilerine ekstra teşekkürler diyerek bu haftanın bizim için gündem olabilecek haberlerine hep birlikte göz atmaya başlıyoruz. Jason Statham'ı sevmeyen var mıdır bilmiyorum. Ben gerçekten keyif aldığım bir aktör. Oynadığı rollerin çoğuna yakışan değişik bir karakter. Biliyorsunuz onun The Meg isimli böyle dev bir köpek balığıyla ilgili bir filmi vardı. Film çok ortalama, hatta ortalamanın altında bir filmdi. Ama anlamsız bir şekilde zevk alarak izlemiştim yine de. Bilmiyorum neden. Herhalde o tip filmleri sevdiğim içindir. dört yıl önce de bu filmin devam filmi olacağı duyurulmuştu. İşte bu devam filminin çekimlerine başlanmış. Yani dört yıl aradan sonra Meg iki The Trench ismiyle yeni film çekiliyormuş. The yüzden yüz isimli diziden tanıdığımız ikili Eliza Tyler ve Bob Morley yeni bilim kurgu filmi I'll Be Watching'in kadrosuna katılmış. Burada tabii casting'in dışında I'll Be Watching isimli yeni bir bilim kurgu filminin çekilmeye başlanacağına dair olan bilgiyi kulağımızın arkasına not ediyoruz. Sonra görünce şaşırmamak için. Bir diğer projede aslında iki yıldan beri yaklaşık sizlere söz ettiğim, başrolünde Hazal Kaya'nın yer aldığı Charles King'in romanından uyarlanan Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisinden sonunda bir fragman geldi. E, gazeteci Esra'nın Pera Palas Oteli'nde bin dokuz yüz on dokuza açılan bir kapı keşfetmesini konu alan dizi üç Mart'ta Netflix'te olacakmış. Ben hatırlıyorum işte bir buçuk iki sene öncesinde bu dizi projelendirildiğinde e, Charles King'in romanının böyle fantastik öğeler içerdiğini bilmiyordum ben. Ancak romanın o günün politik, siyasi işte ve tarihi e, duruşu üzerinden kurgulandığına dair elimde bilgiler vardı ve onları paylaşmıştım. Bu fantastik kısım kitapta var mı yoksa sonradan mı eklendi dizi için, onu ona bakacağım yani. Ama fragmanı gördük. İlginç bir dizi olabilir. Ee, sonuçta ilginç bir dizi olabilir.
Türk usulü Last Night in Soho falan yorumları yapıldı hemen fragman gelir gelmez. Onu izleyicilere bırakmak lazım. Warner Bros'ta Edge of Tomorrow dizisi çekmeyi planlıyormuş. Edge of Tomorrow biliyorsunuz bir filmdi. Başrolünü Tom Cruise'un oynadığı. Çok da bana göre keyifli bir filmdi. Ara ara böyle açıp sahnelerine hala bakarım. Ee, ve bir çizgi roman, bir e, anime, bir manga uyarlamasıydı. E, kitapta yani manga Türkiye'de satışı yapıldı. Hala da yapılıyordur eminim. Tersten başlıyordunuz okumaya zaten. Zaman ve zaman içindeki döngüleri anlatan bir hikayeydi. Bu arada filmi izlemediyseniz tavsiye ederim. Edge of Tomorrow filminin devamının çekilmesini beklerken Warner Bros. Dizi olarak çekmeyi planlıyor diye bir haber düşmüş ortamlara. Ben de sizinle paylaşayım ama ben bir devam filmi beklerdim doğrusu. Mantıklı bir şekilde devam edecekse tabii. Konusu da tabii ki ilginçti. Ee, bir uzaylı isti- dünyayı istila etmeye çalışan uzaylıları anlatıyordu. Güzeldi yani. Dane DeHaan, Christopher Nolan'ın yöneteceği Oppenheimer'ın kadrosuna dahil olmuş. Orada kadroya dahil olmalar önümüzdeki birkaç hafta içinde tamamlanacaktır artık. Çünkü yavaş yavaş bahar aylarında çekimlere başlayacak diye hatırlıyorum. Oppenheimer'ı daha çekilmeden merak ediyorum. Çünkü İkinci Dünya Savaşı ve ona dair bu atom bombasının üretilişi, o motivasyonlar, olayın gerçekleşişi, efendime söyleyeyim bilimsel araştırmaları falan, o bölüm ilgimi çeken bir bölüm benim kendi adıma. O yüzden film tabii ne kadar gerçeklikleri yansıtır o ayrı ama bir Nolan'ın hani vizöründen ben de merak ediyorum. Zaten filmde Cillian Murphy, Emily Blunt, Florence Pugh, Robert Downey Junior, Matt Damon, Rami Malek, Benny Safdie ve Josh Hartnett gibi zaten bir Şampiyonlar Ligi kadrosuydu. Birkaç hafta önce yine sizlere hatırlatmıştım. Bu vesileyle yine sizlere hatırlatmış olayım. Bir başka güncel diziden bir haber var. O da Reacher. Amazon Prime kullanıcısınızdır diye tahmin ediyorum büyük ihtimalle. Son derece uygun fiyatıyla Prime e, avantajlarından yararlanabiliyorsunuz yedi sekiz liraya. Aynı zamanda Amazon Prime üyesi de oluyorsunuz. Prime Video üyesi. E, Prime Video'da yayınlandı Reacher. Aslında bu Reacher bizim bildiğimiz Jack Reacher'ın hikayeleri, kitapları var biliyorsunuz. Bir kitaptan uyarlama bir hikayeydi Reacher dizisi. Ben bütün sezonu izledim. Ekstra bir video çekmeyeyim. Burada fikirlerimi söyleyeyim. Twitter'da da paylaştım. Gayet tadı tuzu yerinde, aksiyonu, espri dozları yerinde. Keyifli bir e, çerezlik olmuş diyebiliriz. E, Twitter'da da demiştim. Yani bugün ikinci sezonu var deseniz oturur cipsimi kolamı alır.
Otururum başına yani. Gayet keyifli, akıcı, güzel olmuş. Çok beğendim. Ben Reacher'ı oynayan aktörü de beğendim. Genel olarak casting ve oyunculuklar da iyiydi zaten. Konu da güzeldi. Kitaptan da tabii burada şunu da söylemek lazım. Asıl buradaki krediyi o uyarlamayı yapan ekibe vermek lazım. Çünkü gerçekten iyi uyarlanmış. Yani ben kitabı okumadım ama yani dizide bir eksik yoktu. Her şey, bütün taşlar yerli yerine oturdu en ufak detaya kadar. Ben çok keyif aldım. Eğer böyle film ve dizilerden hoşlanıyorsanız tavsiye ederim. Reacher'ın ikinci sezonu olacak mı olmayacak mı diye final bölümünü izleyip kalktım ki haberi geldi. İkinci sezonu Amazon tarafından onaylanmış. Yayınlanmaya başladıktan dört gün içinde. Anlaşılan o ki bütün dünyadaki Amazon kullanıcıları gayet beğenmiş olsalar ki o istatistiklere göre hemen ikinci sezonu yapıştıralım abi dediler. Covid sebebiyle birkaç kez çekimlerinin durması ve çekim mekanlarının değişmesi nedeniyle ki hatırlayacaksınız pandeminin en ağır zamanlarında bu çekimler yapılıyordu. Mission Impossible yedi ve sekiz filminden söz ediyorum. Tom Cruise'un hatta bir ses kaydı yayınlanmıştı o dönemde, hatırlayacaksınız. Covid protokollerine uymayan personeli sert bir şekilde uyardığı bir kayıttı. İşte bütün bu problemler sadece filmin yedinci bölümünün bütçesini iki yüz doksan milyon dolara kadar çıkarmış ki bir önceki filmin bütçesi yüz doksan milyon dolar seviyesindeydi. Filmin iki bin yirmi üç yılına ertelenmesi de bütçeyi şişiren bir başka faktör. E, Temmuz iki bin yirmi üçte Mission Impossible yediyi izliyor olacağız. Ee, onun için de böyle çok güzel bir final yapılması planlanıyor. İşte iki filmlik. Artık Tom Cruise o seriden bildiğim kadarıyla ayrılacak ve hani güzel bir iki filmlik final haline dönüştürmek istiyorlardı. Ee, Zack Snyder'ın biliyorsunuz Star Wars'tan ilham alan bir film projesi vardı. Ee, Rebel Moon diye. Ee, bunun tabii e, bir konsept çalışması daha düştü hafta içinde internete. Onu da Twitter'dan paylaştım. Bu arada Twitter'dan takip ederseniz orada bayağı bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Ee, bu dizi, filmle ilgili de Charlie Hunnam, Djimon Hounsou ve Ray Fisher casting'e dahil olmuş. Gördüğümüz konsept çalışmalara bakılırsa gerçekten Star Wars vari bir film olacak. Zaten Zack Snyder da Star Wars ve benzer filmlerden ilham aldığını, o büyüklükte bir evren kurmaya çalıştığını söylemişti daha önce. Göreceğiz bakalım. Ben merakla takip ediyorum bu projeyi. Zack Snyder'dan bakalım bu seviyede, yani bir George Lucas seviyesinde iş çıkar mı? Hep birlikte göreceğiz. Merakla takip ettiğim projelerden biri bu da doğrusunu isterseniz. Meraklısı için Daredevil, Jessica Jones ve Luke Cage, Iron Fist, The Defenders ve The Punisher Netflix'te biliyorsunuz. Türkiye için belli değil ama bir Mart iki bin yirmi iki, iki bin yirmi ikiden itibaren Amerika kataloğundan kalkacak, büyük ihtimalle bütün dünyada ve Türkiye'de de kalkacaktır diye tahmin ediyorum. Eğer hala izlemediyseniz, bir takım planlarınız varsa bu dizilerle ilgili acele etseniz iyi olur. Çok fazla bir süre kalmadı. Benedict Cumberbatch de Doctor Strange iki filminin çekimlerinin Covid nedeniyle, pandemi nedeniyle çok zorlu geçtiğini, ancak ilk filme göre çok daha eğlenceli olduğunu açıklamış. Şimdi buradaki soru şu. İlk filmden daha eğlenceli bir film mi izleyeceğiz? Bunlar ilk filme göre daha eğlenceli bir set ortamı mı yaşadılar? Yani çekimler çok zordu ama çok eğlenceliydi. Film eğlenceli mi? Bana fragmandan gördüğüm kadarıyla çok eğlenceli bir film değil. Bayağı ciddi. Host baba ne oluyor türü bir Doctor Strange filmi göreceğiz gibi geliyor bana. Geliyoruz Star Wars haberleriyle toparlayarak tamamlayacağız haftayı. Ya şöyle bir haber var, yani çok gerçekçi e, bulmadım. Disney'in Solo A Star Wars Story filmini e, günümüze uygun bir şekilde Harrison Ford'un genç halini deepfake olarak e, deepfake teknolojisiyle gerçekleştirerek yeniden e, izlemeye sunacak diye. Bana çok do- yani doğru olacağını sanmıyorum ama e, ben paylaşmış olayım. Hani fikirlerinizi de belki yorumlarınızı da yazarsınız. E, biliyorsunuz Luke'un en son e, Boba Fett dizisindeki deepfake'i çok iyi olunca tabii böyle bir gaz geldi. Ben çok böyle bir şey olacağına inanmıyorum. Bir kere orada sözleşmesi yapılmış aktörler vesairenin izin vereceğini sanmıyorum. Yani ben başrol oyuncusuyum, ünlü de bir oyuncuyum. Hop, benim suratımı bilmem fi tarihinden kalma Han Solo ile değiştiriyorsun filmde ve öyle yayınlıyorsun. Öyle bir dünya olacağını sanmıyorum. Star Wars'un trafiği bu dönemler son derece yoğun biliyorsunuz içerik anlamında. Cassian Andor dizisinin bu yıl içinde gösterime gireceğini söylemiştim ben size ama önüme bu haber düşünce ben bir yerde yanıldım mı dedim. Haber Cassian Andor'un bu sezonu, yani ilk sezonuyla değil ikinci sezonuyla ilgiliymiş. E, sonbaharda, bu yılın sonbaharında ikinci sezonunun çekimlerine başlanacakmış. Ben buradan şunu çıkarıyorum Andor dizisiyle ilgili. Diziyi çektiler, yaptılar abi. Hiç daha izlemeye, dolaşıma girmeden ulan biz güzel bir şey oldu bu galiba deyip ikinci sezonunu patlatalım abiye geldi iş gibi geliyor. Cassian Andor tarafında beklemediğimiz yerden vurulabiliriz yani. Bir şekilde güzel olabilir. Yine böyle Star Wars evrenindeki boşlukları dolduran keyifli bir iş çıkmış olabilir. Özellikle geçtiği tarih aralığındaki olayları ben kendi adıma zaten merak ediyorum. Rogue One'ı Rogue One olağanüstü güzel bir film değildi. Zaten didiklene didiklene filmin işte Kathleen Kennedy falan tarafında bir hali kalmadı. Ama geçtiği dönem ve bize gösterdikleri itibariyle hoşuma giden bazı detaylar vardı. Andor dizisinin de bunu, bu, o boşluğu dolduracağını ben düşünüyorum.
Ee, bu arada Star Wars için altın yıllar deniyor bu geçtiğimiz iki sene için. Ee, Mandalorian dizisinin iki sezonu, e, Boba Fett dizisi ki genel olarak beğenildi dizi. Ee, ve o yakında gelecek olan Obi-Wan dizisiyle ilgili bu konuşmalar. Obi-Wan da biliyorsunuz dört Mayıs'ta demiştik yayınlanması, yirmi beş Mayıs'ta Star Wars'un kırk beşinci yıl döneminde, ilk Star Wars filminin yayınlanmasının kırk beşinci yıl döneminde yayınlanmaya karar verdi. yirmi beş Mayıs'ta Disney Plus üzerinde olacak. Ee, üzerine zaten çok çok konuşacağımız bir dizi olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü içinde bir sürü şey, Obi-Wan var, Inquisitor'lar var, Darth Vader var, şu var, bu var. Ee, benim tek dileğim şu Disney Plus'ın yazın gireceğiz dediği ama işte Mayıs'a yetişsin, yirmi beş Mayıs'a yazdan sayarsak <laughs> belki yetişir mi? Oktay da diyor ki Ağustos'tan önce girmez. Üz- üzülürüz o zaman yani. Ee, dolayısıyla bu son üçleme rezilliğinden sonra Star Wars altın yıllarını yaşıyor bu dizilerle falan gibi bir e, söylem var. Katılırsanız yorumlara siz de yazarsınız. Bu ekran böyle fıtır fıtır oynuyor, beni deli ediyor. Şimdi Obi-Wan demişken Rupert Friend'in de Grand Inquisitor isimli, yani e, Büyük Engizisyoncu diye bir karakter vardı. Hatırlayacaksınız Clone Wars'ta Obi-Wan Kenobi dizisinde o rolü oynayacağına dair bir bilgi var. Bu mevsim, bugün ne oluyor abi? <laughs> Bu mevsimde sineğin ne işi var ya? Küçük meyve sineği <laughs> olur mu abi kışın ortasında ya? İnanılmaz ya. Ah, bu arada Lucasfilm'den gelen yine dedikodulara bakılırsa yeni bir Star Wars hikayesi üzerinde çalıştıklarına dair bilgiler var. Bu Star Wars hikayesi ise Jedi düzenine odaklanacak. Ee, ama ne tarafını anlatacak, eski mi, yeni mi, başka bir şey mi bilmiyoruz. Şimdi onlar tabii böyle diziler iyi gittikçe, insanlar ilgi gösterdikçe, bir de böyle sosyal medyada ve internet üzerinde bol bol etkileşim aldıkça böyle bir yükselme oluyor. Kabarıyorlar. Oo, oo, neye dizi çektik? Ne? Bir tane maket var, ona da dizi çekelim falan diye. Onun eğer altını dolduramazlarsa büyük sıkıntı olur. Doldururlarsa bu sefer de şeyden yani ya bir şeyin de hani bokunu çıkarmayalım aslında. Hani Mandalorian çok özel bir işti. Güzeldi. Boba Fett tamamlayıcı olarak bakarsak yine tamam. Şimdi Obi-Wan geliyor, Cassian Andor geliyor, Lando var, o var, bu var. E şimdi bunların hepsi yığ yığ yığ. E bu sefer de yeter diyeceğiz. Ahsoka var, Acolyte var, bin, bin tane şey var. İşte bak Rosario Dawson diyor ki ben de diyor hani az Cad Bane'le vesaireyle e, crossover olsun isterim Ahsoka dizisinde falan demiş kadın da yani.
Der. Temuera Morrison çıkmış ne demiş bak. Bunu daha önce söylemişti, sizinle paylaşmıştım ama tabii Boba Fett'in final bölümüyle yeniden gündem oldu. Ee, bir yani Clone Trooper'ların ne olduğu belli olmayan sonu e, Clone Trooper'lar var biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi Kaptan Rex, diğeri Commander Cody. Bunlarınla ilgili bir şeyler çekebilirim. Özellikle Kaptan Rex tarafında hani çok uyuyor bana falan diye. O da bir açıklama yok yapmış. Herkes böyle bir yükseldi. Bunlar yapılsın, okey, izleyelim, sıkıntı yok ama yani bunlar çok sıradanlaşmaya başlarsa bu sefer onları da beğenmemeye başlayacağız. Sorun orada yani. Yoksa çekin abi. Zaten bu kadar yıl çekmediğiniz hata. Obi-Wan dizisine geri dönecek olursak da Ewan McGregor da diyor ki Hayden'le, Hayden Christensen'le, ki ben çok severim Hayden Christensen'i ama bir türlü kariyerinde şansı yaver gitmedi Star Wars serileri sonrasında. Ee, tekrar çalışmak inanılmaz bir şeydi. Bence bütün Star Wars hayranları diziye bayılacak. Ee, konu, senaryo vesaire hariç efektlerde de bir sorun olacağını sanmıyorum. Oyunculuk ve oyuncular noktasında hiçbir şüphem yok Obi-Wan'ın kötü bir iş olarak çıkacağından. Orada tamamen belirleyici yapımın bütünlüğü, senaryosu, anlattığı hikaye. Zaten Kathleen ne kadar onu böyle dürttü parmakladıysa o zaten ilk bölümden falan anlarsınız onu yani. Çünkü orada başka türlü sıkıntılar var. Senaryo dediğim gibi daha önce de beğenilmedi. Adamı bir daha bunu düzelt dediler. O olmadı. Bu sefer yolladılar. Yeni birisi geldi. O baştan yazdı. Onu düzelttiler. Onu da beğenmediler. Onu düzeltmek için başka bir adam daha geldi falan. Orada bir sıkıntı oldu Obi-Wan senaryosunda, ana hikaye arkında. Dolayısıyla o tarafta bir sorun yok. Yani oturduysa bir şablon üstüne. Ya aslında Mandalorian'ın, Boba Fett'in falan bu kadar sevilmesinin sebebi aşırı basit olmaları diye düşünüyorum. Çok kompleks bir hikaye e, düzeni, hikaye hattı yok. Yani çok basit şeyler. Yani doğru dürüst senaryosu yok dizinin abi. Yani kabul edelim yani. Ama Mandalorian, o görünce hemen kulaklar dikiliyor. Grogu'yu görüyorsun, elin ayağın boşalıyor. E niye abi bu duygusal bağ ve Star Wars'un o temel e, gereklilikleri üzerine iyi oturttuğu için Jon Favreau. Yoksa başka bir numarası yok. Mandalorian'ı al dizi olarak normal koy, çöpe atarsın yani. Hiçbir şey yok anlattığı. Hep basit basit konular, basit basit olaylar. Yani kompleks bir şey yok. Yani tamamen örnek olarak veriyorum. Yani bir benchmark değil. Ama işte oturup bu Reacher'ın bir sezonunu izliyorsun. Oradaki olaylar, birbiriyle bağlantıları, gizem, o gizemin yavaş yavaş çözülmesi bilmem ne falan. Son derece kompleks bir akışı var. Mando'da o yok ki abi. Biniyor gemiye, o gezegene gidiyor. Biz de böyle bakıyoruz yani.
Arada Grogu gibi çok net bir duygusal bağ kurduğun böyle bir figür var. Böyle bakıyoruz görünce. Dolayısıyla bunlar önemli. Obi-Wan dizisiyle ilgili e, yani orada belirleyici olan çok başka şeyler olacak. Ewan McGregor gelmiş geçmiş en iyi Obi-Wan yani. Daha bir başkası düşünülemez. Yani Alec Guinness yaşlılığını oynadı bilmem ne, o ayrı. Yani Ewan McGregor'un on sezon dizi çekmesi lazım iyi olacaksa. Ahsoka dizisi de biliyorsunuz e, geliyor. O da Nisan ayında çekimleri başlayacak artık. O dizide böyle tek başına bir Ahsoka dizisi de bakalım nasıl olacak. Ama orada da işte böyle Luke'lar, muklar bir şeyler gelecek gidecek göreceğiz. E, Bespin Bulletin, Bulletin diye e, çok eski bir site var. Yani herhalde bir on beş senelik en az vardır. Daha da eski olabilir hatta. yirmi falan da olabilir yani. Grammar Radio Code adlı gizli bir Star Wars, Star Wars projesinin Haziran ayında üretilmeye başlamaya hazırlandığını açıklamış bu site. E, kaynaklara göre bu proje Acolyte, çekilecek olan korku Star Wars dizisi, Lando veya Mandalorian zaman çizelgesinde yer almıyor. Acolyte'de yer almıyorsa High Republic dönemini de kas-, kapsamıyor demektir. E, ayrıca tanıdık bir ismin eklendiğini kadroya, çekimlerin Manhattan, Manhattan Beach Studios'da gerçekleşeceğini paylaştılar. Şimdi Manhattan Beach Stüdyosu bilmiyoruz tabii. Genelde bu İngiltere'de Pinewood'da falan çekiliyor Star Wars'la ilgili hemen her şey. Küçük bir proje olabilir, bilinmedik bir şey olabilir. Bir de bu ara çok fazla Star Wars içeriğiyle ilgili dönen muhabbetler var. Oyunlar dahil. Oyunlarla ilgili baş, bazı motion capture vesaire çekimleri de olabilir. Bilmiyoruz. Ee, Stormcrow diye bir kod adı varmış bu projenin üstelik. Yani biz duyurmuş olalım. Yarın öbür gün karşımıza çıkarsa Baba Pazar sohbetinde biz onu te dört ay önce duymuştuk diyoruz zaten. Book of Boba Fett'te sezon finali yaptı. Finalle ilgili inceleme, yorum videosunu sizlerle paylaştım. Doğrusunu şöyle bir haber şu. Rotten Tomatoes'ta izleyici tarafında yüzde yüz üzerinden elli almış durumda final bölümü. Aslında bir yandan doğru. Ben kıyam, yani genel olarak güzel bir boşluk, bir takım boşlukları güzel doldurduğu, bize bir güzel, bazı noktalarda güzel hikayeler anlattığı, özellikle Luke, Grogu ve Din Djarin Ahsoka noktasında bizi belli bir şekilde duygusallaştırdığı ve tatmin ettiği için final bölümünde böyle çok gömmek istemedim ama e, çaktırmadan burada söyleyeyim, Boba Fett'in final bölümü bu bütün sezona yakışmadı. Yani o Tusken'larla falan o başlayan süreçte e, biraz zayıf kaldı. Yani çok böyle hoş bir sezon yaşadık. Çok gömmek istemedim ben videoda ama Yani final daha böyle değişik şekilde kurgulanabilirdi. Yani birçok eksiklikler vardı. Gerek kalabalık, yani daha gürültülü bir final ol- olması gerekirdi. Bir bir suç örgütüyle yani sokak savaşından ziyade bütün işte e, Mos Eisley halkının da destek attığı bir bir şey olmaya. Dev robotlar geçiyor. Adam orada zeytin satıyor yani arka sokakta. Ya baba ne oluyor burada demez misin ya? En kötü kaçarsın yani. Ya da bir taş atarsın ne bileyim gibi böyle zayıf kalmış noktaları vardı. Yani çok sanki aceleye getirilmiş gibi bir final bölümüydü. Ee, çok zor şartlarda çekildiğini söylemiştim videoda. Pandemi e, koşulları nedeniyle e, bu protokoller gerçekten can sıkıcı olabiliyor film ve dizi setlerinde. Çok büyük zorluklar ortaya çıkıyor. Ama işte bilgisayarla bilgisayarla bir şekilde tamamen yani beş ve altıncı bölümden sonra böyle o yükselen duyguları biraz böyle aşağıya indirdi final bölümü. Kötü müydü? Kötü diyemem. Genel olarak sezonu topladı. Ee, dedi ve o videoda da söylediğim şeyi burada tekrarlayarak kapatayım. Ee, Boba Fett'i böyle tek başına bir devri değiştirecek bir dizi, bir içerik, bir yapım olarak görmenin hatalı olduğunu düşünüyorum. Ee, bugüne kadar bizim bildiğimiz, tanıdığımız yani alışa geldiğimiz spin-off serilerinden daha farklı, daha tamamlayıcı, daha hazırlayıcı. Tamamlayıcı ne? Mandalorian'dan seken ve Boba'nın hikayesine odaklanan bir tamamlayıcılık. Hazırlayıcılık da yine aynı yani köklerine sadık bir şekilde üçüncü sezonla Mandalorian'ın üçüncü sezonuna da bir hazırlık aşaması olarak yani birbirini tamamlayan Grogu ile Din Djarin'e de odaklanan bir dizi oldu. Ee, bu açıdan o aradaki o zincirin baklaları tamamlandı aslında. O açıdan ben başarılı buluyorum. Ama son bölüm evet. Yani not on üzerinden beş derseniz ha, on üzerinden beş altı en fazla daha iyi bir sezon finali olabilirdi. O da nazar boncuğu olsun. Ben kıyamadım gömmeye. Ee, ama tabii ki gözümüzde kör değil görüyoruz. Daha daha böyle yoğun bir sezon finali. En azından hani bir duygusal olarak daha yoğun bir sezon finali olsun ister miydim? İsterdim. Çok uzattık. Benden bu haftalık bu kadar. Doya doya Star Wars haberleriyle bezenmiş bir pazar sohbeti yaşadık bu hafta. Bakalım önümüzdeki hafta bize neler gösterecek. Bir aksilik olmazsa yeni bir pazar sohbetinde daha birlikte olacağız. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.